Dramatik demeyelim, ben ona kalleşçe hakem kararları diyorum. Bizi kalleşçe hakem kararlarıyla bu hale getirdiler. Dramatik değil. Böyle gideceğini ve bu işlerin hesabının da sorulmayacağını düşünenlere de Trabzonspor camiasının asla yapılanı unutmayacağını hatırlatmak isterim. Bizde kimsenin hesabı kalmaz.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ipin ucunu kaçırdı. MHK'si de kaçtı, hakemler de kaçırdı. Daha 15. haftada bak bunlar hep işaret fişeği Murat. Bunlar devamı gelecek.
Gelecek.
Yani şimdi normal şartlarda Ertuğrul Doğan'ın dünkü maç sonrası, şimdi bakarsın Ozan Tufan atılabilir dersin. Sana göre başka. Sen Yunus dersin. Yani sana göre bana göre pozisyonlar var. Ben Trabzonspor'un hakem tarafından hakkı yendiğini düşünmüyorum ben bana.
İşte ama Ertuğrul Başkan da öyle düşünmüyor.
Yani abi tamam öyle işte ama niye düşünmüyor? Bunlar hep geçmişten birikimler var ya abi.
Tabii.
İbrahim Hacı Osmanoğlu bizim üzerimize oyun oynuyor diyor.
Bize iste ha aynen. O şimdi o Fenerbahçe maçından beri kafalarında o var.
Aynen.
Bizi burada istemiyor, bize operasyon yapıyor. Kasımpaşa maçından sonra da ya bize evet bugün abuk subuk bir penaltı verildi bir saat.
Orada bir denge yaptılar abi.
İşte yani şimdi o neydi mesela? Şimdi hakem madem kalleşlik yapmak istiyor. O penaltıyı vermezler mi?
Doğru.